Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz Akgül. Bugün sizlerle beraber bugün yeni sezon abi. Şu an devam ettik. Burada ne yapıyoruz? Evet. Burada şarkı zaten dedim. Abi gerçekten mi? Gördün mü adamı? Arabada ne diyor? Bu arabada Evil Rahibi Evil Nun oynuyoruz abi. Evil Nun ne yapıyor? Aha, ara. O ne lan? Bizi bıraktı gitti. Sen nasıl bir adam olacaksın? Bunu bilmiyor Allah'ım ya Rahman ya. Türkçe bu. Ya benim var ya, iyi olacağım. Benim adım var ya. Mina çocuğa bak. Bu okula kaçmamız lazım. Bu ne lan? Dolapta bir şey, bir köpekten, kediden ne kadar büyük ya. Oha, bir şey var. Buraya burada buton var. Ve havalandırıcısı var. Bak. Havalandırma bu kimdir? Yani böyle bir şey olmaz diye. Hayalet oynamak istiyoruz. Hayalet oynamak istiyorum ya. Şey geliyor. Rahibi bizi öldürmeye geliyor ya. Rahibi bize şeyden geliyor. Kaç kaç kaç. Hayır, bunu oyunu daha bulmamız lazım. Dolap lazım bize. Dolap dolap. Yani bizim dolabımız yok ama bir tek bu var. Sadece bunlar da... Anam, ateş sesi duydun mu? Aman dur lan. Lan gel seni yakacağım. Seni yakacağım görürsün. Abi ana. Gel lan seni yakayım. Ben seni yakayım. Dur, seni yakamadım. Seni yakamadım. Baksana. Baksan. Yesene. Yandı. Gel lan buraya. Nereye kaçıyor? Bu nereye kaçıyor? Nereden? Kaç kaç kaç. Niye böyle? Çocuğu dövmüş abi. Dur dur. Ne yazıyor oğlum? Oğlum şey değil mi? Baldi, Granny, Rahibi. Rahibi'yi gördün mü? Çizmiş böyle.
Büyük dolap derken küçük dolap. Yani küçük dolap ben yerden yürüyeyim diye kaçacağız yani. Ne yapalım? Yemek odası. Kimin yemek? Daha olmaz ki. Süpürge var. Burada ne yapalım? Çizsek mi? Buradan yeri tarafından geçecek. Oğlum yok yanlış tarafına gidiyor ya. Ben atladım. Bunun kapısını açacak. Yer yok mu? Lan siz neden yer yok? Hala para var. Zengin olalım. Zengin abi. Zengin olalım. Lan! Bu ne lan, korkunç şeyler mi açıyorsunuz lan? Aha. Küçük kaplı. En sevdiğim. Küçük kapluya bak. Yani böyle yani. Aha. Yeni tarafından geçiyorduk. Kapıyı açacağız. İşte o. Onun aramızdan muzlanıyorduk abi. O olan iyicin ağzına sıçacağız. Abi bu küçük. Ay ay ay. Bakayım. Kurabiye kutusu mu? Abi bu kurabiye kutusu mu? Ben hatırlamadım mı? Burada yukarı mı çıkıyor? Ya orada yukarı çıkacağız. Hadi ya yürü. Aa, kurabiye kutusunu yere düşen açıldı mı? Abi neden açıldı daha bilmiyoruz. Abi bu gerçekten bu anahtar. Sonra normal geleceğiz, bizi yakalayacak abi. Abi. Ana kapıyı açıyorsunuz. Yere aç. Oo. Evet, okuldan kaçtık. Bu okuldan kaçmamız lazım. Oo. Para getirdi. Neyse bunu ben oynayalım. Bunu oynayalım. Bu oyunu boş ver. Bu okuldan kaçtım da.
Bir alacağım da. Benim annesi korkuyorum ha. Evet, çok kolay değil mi gene? Uy! Ödüm koptu ha. Ne yapıyor? Ben korkmuyorum, korkmuyorum. Sana ne? Abi Rahibi ne olmuş? İki gün kalmıştı bu. 2 gün kalmıştı. Oy ben iyi var sanıyorduk. Rahibiye bak. Bak bak bak. İzle, izle, izle. Yok hiç. Hı, olamaz. Kaç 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 kaç. Bizi takip edecek. Oradan geliyor mu? Oy, burada beni gördü. Burada beni gördü lan. Son gün bu artık yok gördü bize. Yani galiba bizi görmez lazım. Şerefsiz iyi olacak. Al sana şerefsiz. Çok yazdık abi. Yemin ediyorum. Anacığım. Burayı oradan açmıştık. Sanırım. Gelmesin. Abi hayalet ordular ne kadar güzel. Teşekkür etsek. Allah Allah sana. Ay! Abi sen ablacığım yapma ya. Evet, çık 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 çık. Çık çık çık. Burası ne? Bu kuş şeyi. Lanet olsun. Bırak. Bırak. Buradan atladı lan. <laughs> Ya atladık yani kardeşim, böyle şey olmaz mı ya?
Ay ne yapıyor? Mezarda mı gömecek? Öldük abi. Mezarda gömüyoruz. Ay bence mezarda gömersin gömsün. Bura harbiden sıçrasa sıçrasa benim o zaten bizim ya. Allah'ım. Evet abi. Videomuzu unutmayın. Kalbini unutmayın. Görüşürüz.